Merhaba arkadaşlar, ben Yahya ve bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz. Yani resim yapacağız. Ama öncelikle bir şey yapacağım. Daha düzgün çizeceğim. İlk videodaki gibi yamuk çizmeyeceğim. Daha düzgün çizeceğim. Çünkü araştırdım, artık yaptım. Hadi geçelim. Piggy çizmek isteyenler. Roblox Piggy çizmek isteyenler burada mı? Evet. Çünkü ben de onu çizeceğim. Tam tamına. Hadi geçelim. Evet, şimdi Piggy çizeceğiz. İster cetvel yardımıyla, ister kendiniz çizebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet. Ben cetvel yardımıyla çizeceğim. Şöyle bir yuvarlak çizeceğiz yani. Bunu çizmek çok kolay. Ama biraz zor geliyor tabi. Cetvelle çizdiğimiz için bazı yerleri. Şurası çok şey oldu, geniş oldu. Şurayı düzeltelim hemen. Evet. Bir daire oluşturuyoruz böyle. Sonra şöyle ile, evet, şöyle bir şey çiziyoruz. Sonra şöyle burun delikleri. Tabi bunları biraz büyük yapacağız. Çok küçük oldu bunlar. Büyük olması gerekiyorlar. Hemen hızlı yapacağız. Evet. Böyle burun delikleri bu kadar boyutunda olacaktı. Ucu çıktı kalemin ya. Başka bir kalem aldık. Devam ediyoruz. Şimdi gözlerini çizeceğiz. Şöyle buruna biraz yakın. Şöyle yuvarlak. Çizdik, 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 çizdik. İşte bu kadar bir şey. Sonra burayı çiziyoruz. Şöyle. Evet. Böyle çizdik, çizdik yani. Şimdi de kulaklarını yapalım. Şöyle domuz kulağı gibi bir şey olsun. Evet. Şimdi gözlerinden şöyle. Evet. Bu bir gözü. Bu da şöyle küçük bir göz olacak. Şimdi bunun buralarını böyle boyayacağız. Siyaha boyayacağız. Evet, yanlarını boyadık Piggy'mizin. Şimdi de şöyle şuralarına şöyle küçük daireler atıyoruz. Evet.
Sonra da şuradan şöyle gelebiliriz. Kıyafetinden. Şöyle. Bir de şuradan attık. Evet. Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Ya şöyle Granny gibi kostümünü böyle yapıyoruz. Evet. İşte böyle kostüm oluyor. Evet. Şöyle üstlerden de şöyle kısa çizgiler attık mı? Evet. Şimdi böyle kolunu yapacağız. Şuradan bir kol uzatabiliriz. Şuradan. Şuradan şöyle. Evet. Burada bir çukur var. Şöyle. Şöyle yapıyorsunuz. Evet, şöyle yaptık mı? Sonra buradan böyle. Tabii oraya çevireyim. Evet. Şimdi buradan böyle geliyorsunuz ve böyle oluyor. Böyle bir görüntü çıkıyor karşımıza. Tamamdır. Şimdi böyle şey yapacağız. Sopasını yapmaya başlıyoruz. Şöyle tutuyormuş gibi yapmamız yeterli. Şuradan da sopasını yapmaya devam edelim. Evet. Sopası oldu. Ya. Şöyle de şekillendirebiliriz. Şuradan da şöyle yaptık mı? Şuradan şöyle. Evet, sopa tutan kolunu yaptık. Biraz şey oldu tabii ki. Yamuk oldu ama güzel oldu bence. Şimdi bu elini yapacağız. Şuradan başlayacağız. Şöyle. Şöyle. Ve Granny'nin öbür Piggy'nin öbür kolu oluyor. Evet. Evet, Piggy bu kadardı. Şimdi renklendirmek kaldı. Geliyoruz. Evet, boyamayı da yaptık ve karşımızda evet Piggy'mizi de bıraktık. Yaptık yani. Evet, sonraki videolarda videoları istiyorsanız, resim videosu daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın.